İşte benim stilimden herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel haberlerle eteklerinizin zil çalacağı taptaze bir gün diliyorum. Kalpler ve öpücükler eşliğinde ekran başına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bu hafta sonu galada biz durduğumuz yerde durduk. Kimse gitmedi. E madem giden kimse yok, o halde kalan sahalar bizimdir diyerek yeni haftanın mücadelesine başlıyoruz. Beşer puanların peşindeler. Hazırsanız işte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
Call out the monsters, I'm underneath your bed tonight. I heard there's a fever that makes you slowly lose your mind. Into the darkness, I'm on the streets, I'm ready to fight. I bring the pain, I'm coming for more. Thunder, lightning, ready for war. Fearless as the fire burns, every score tells a story. The pain and the glory as I fight through the ashes and flames all alone. Yeah. Na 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 na. Fearless. Fearless. The heat of the battle, I found what I was looking for. I sniff out the weakness, yeah, I'm here to settle the score. I want the world to see the headlines when they come for you. Breaking the chains, let out the roar, thunder, lightning, ready for war. Fearless as the fire burns, every score tells a story. The pain and the glory as I fight through the ashes and flames all alone. No, no. Na, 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 na. Fearless. Na, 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 na. Fearless. Fearless. Fearless as the fire burns, every score tells a story. The pain and the glory as I fight through the ashes and flames all alone. No, no. Na, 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 na. Fearless as the fire burns, every score tells a story. The pain and the glory as I fight through the ashes and flames all alone. Fearless as the fire burns, every score tells a story. The pain and the glory as I fight through the ashes and flames all alone. No, no.
Na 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 na. Fearless as the fire burns, every skull tells a story, the pain and the glory as I fight through the ashes and flames all alone. Na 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 na. Fearless, yeah, yeah. Fearless, yeah. Say, fearless, oh na na. Fearless, yeah, na no. Fearless.
Bravo! Bu nasıl bir enerji patlaması ya? Nasıl, nasıl sabah sabah?
Hande Yener, seni çok seviyoruz. Programımıza bekliyoruz.
Evet ya.
Hande, evet.
Ee, güzel şarkın için, enerji verdiği için teşekkürler.
Handeciğim gel.
Su dağıttın kendini.
Gel güzellik gel.
Kızlar şahane görünüyorsunuz. Enteresan denemeler var. Güzel manzara. Haftanın ilk günü, ilk saatleri. Bol şans diliyorum hepinize. Buyurun oturabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Sevgili jürim nasılsınız?
Canım iyi.
Manzara o kadar iyi geldi ki.
Geldi mi?
Bak enerji, şarkı, manzara her şeyde topladı.
Evet. Güzel.
Bugün bonkör bir gün.
Aa, müjde, müjde.
Puanlar tavan. Bence de.
Aa!
Evet. Kesinlikle.
Bak vallahi bak gerçekten planlanmış bir şey yok. Girerken dedim ki güzel haberlerle eteklerinizin zil çalacağı bir gün olsun dedim. İşte bak
Bak, görüyor musun?
Geldi.
jüriden geldi, görüyor musun? Vallahi şahanesiniz.
Geldi geldi.
Nasıl geçti? Dinlendiniz mi?
Ee, çok güzel geçti.
Harika.
Güzeldi benim için.
Vallahi galada kimseyi elemedik.
Gayet.
Gene biz bizeyiz.
Evet o da çok güzel oldu bizim
Evet.
Gelenimiz de yok.
için. Aynen.
Hepsi bizim. Bu kadarız.
Biz bizeyiz.
Aynı.
Ah, süper.
Aile kaldı. Bo şey bozmadık hiçbir şey. Aynı enerji devam.
Nur sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Şahane görünüyorsun.
Güzel geldik. Pazartesi diskosu. Sabah sabah.
Sendrom yok ama öyle bir şeyimiz yok.
Disco değil. Bu şeyde spor e, ana şey.
Tabii kardiyo.
Evet.
Spor spor. Biz
on beş
Kardiyo.
geldik bu
dakikamız
Kardiyo.
sabah Ivana'yla.
esneme,
Tabii.
Şimdi kuliste bekledim gelsin.
e, kondisyon.
Squat arkadaşlar.
Konuşuyoruz. Ne giyeceksin canım dedi. Güzide keten bir şey giyiyor. Spor olalım. Ay çok sporum dedim. Payetli.
Sen ya
O da dedi ki o zaman ben de spor deri giyeyim dedi. <laughs>
Çok sporum.
Yine spor hali yani.
Ama bu benim sporum.
Buranın sporu.
sen hala Ivana'nın sporuna spor
Anlam.
Deriler içindeyim, deriler.
olacağına dair inanıyorsun yani.
Ivana sen bugün kızlarla doyulmuşsun.
Gerçekten inanmak istiyorum.
Ivana da sade hiçbir şey olamaz.
Valla aynen.
Olamaz.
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 Tekrar benim canım arkadaşlarımı.
Hani düz siyah giyer, o da buraya kadar falan böyle bir şey yapar yani. İlla bir şey yapar.
Yapar.
Evet yaparım, yaparım.
Peki hadi podyumun açılışını yapalım. Yolumuz uzun. beş puanların peşinde. Yarış başlıyor sevgili izleyiciler. Podyumun açılışını yapıyor Ayşegül podyumda.
Aman tanrım Ayşegül.
Ah.
Sana ne oldu?
Birinciliğimin şanına yakışır bir şekilde gelmek istedim.
Aa! Sana bir şey oldu.
Ay, çok mutlu oldum ya. Gerçekten insanın enerjisi yenileniyormuş. <laughs> Bir kere yaşadığım için.
<laughs> Bu gazla diyorsun.
Evet, evet.
Yeni haftaya açılış yapıyorsun. İddialı bir geldin.
Evet.
Ayşegül şarkı da çok iyiydi.
<laughs> Evet, çok göndermeli bir şarkı oldu ama niye bilmiyorum.
Vallahi iyiydi. O kadar kudurmanın üstüne şöyle bir oturdu yani, iyi geldi. Nereye gidiyorsun?
Kız arkadaşımın doğum günü var.
Hı.
Ee, elbise kodu siyah ve herkes maske takmak zorunda. Onun doğum günü partisine gidiyorum.
Peki gel bakalım. Ayşegül, sizin doğum gününüzde böyle gelse ne yapar?
Merhaba kızlar.
Doğum gününe mi gidiyor?
<laughs> Doğum günümü terk ederim mesela.
Kapıdan <laughs> almayın.
Doğum gününe mi gidiyormuş? Doğum gününe mi gidiyor, gidiyormuş?
Evet Su.
Doğum gününe mi gidiyor?
Evet, maske zorunluluğu var, siyah kot.
Arkadaşının doğum günü.
Ha, şey <laughs> güzel olmuş bu, çok yakıştırdım.
Siyah elbise.
Kıyafetini de yakıştırdım.
Teşekkür ederim. Bu da ödevimizdi zaten. O maskeyi kullandım.
Ama ben senin yerinde olsam bir tane star parça kullanırdım. O da e, aksesuarımı. Yani buradaki kurdele fazla olmuş ama bir sorun yok. Ayakkabın keşke önü kapalı olsaydı veya bir tane çorap geçirseydin oraya.
Ee, önü kapalı denedim. Hiç güzel durmadı biliyor musun? Bu kadife bir tulum olduğu için.
Niye biliyor musun? Bence. Niye biliyor musun?
Efendim?
Bence niye biliyor musun? Çünkü ayakların e, tenin gözüktüğü için.
Yok yok. Önü kapalı bir ayakkabı denedim.
Hı hı.
Hiç güzel olmadı. Bu kadife ya, ayak bileğimi kalın gösterdi. Çorapla denedim. Bu süet ayrıca bu topuklu ayakkabı. O da o kadar kötü oldu ki yani sırıtıyordu içinde çorap oldu. Ben de açık kullanmak istedim.
Anladım.
Gizem.
Öykü Hanım, öncelikle e, ben ilk bölüm söylediğim e, herkesi kendim kendi stiline göre değerlendireceğim lafını geri alıyorum.
Çünkü beni kimse öyle değerlendirmedi.
<laughs> Dur biraz gülelim buna.
Evet, biraz gülelim lütfen.
<laughs> Hayatım biraz gülelim buna ne olur.
Biraz ben de kendime çok güldüm sabah.
<laughs>
Uyuyamadım.
Ya değil mi? Böyle terapi, evet, kahkaha terapisi.
Uyuyamadım.
Kadın kahkahası.
Tam yeri, tam yeri.
Uyuyamadım. Evet, ben bunu geri alıyorum ve artık e, kendi e, zevkime göre ve bilgime göre yorum yapmak istiyorum.
Böyle iddialarla işte. Ha. Aha.
E, benim doğum gün, e, pardon ya, benim gelinliğimi demode bulunmuştu. Ayşegül bulmuştu.
Ee, ben demode demedim bu arada.
E, bu kısmını, göğüs kubunu beğenmemişti.
Ee, şu göğüs kubuyla kesimi güzel olmamıştı dedim.
Aha. Jüriler övdüğü için, yoksa orada bir şey söylemedim. Orayı biraz beklemiştim.
Hı hı.
Ben de e, buradaki e, fiyonk detayını hiç sevmedim Ayşegül.
Hı hı.
Beğenmedim.
Bu arada paçayı katlayınca çok kalın gösteriyor. O yüzden katlamadım.
Hı hı.
Bu şimdi kadife bir kumaş olduğu için bilirsin. Bir kat bile geçsem bir anda orası kalınlaşıyor.
Hı hı.
Öyle bir görüntü istemedim.
Üstündeki kadifesi ince bir kadife ama.
Ee, evet, tabii ki de ince bir kadife.
Likralı ya.
Ee, bir de su yolu takmak istemedim. Çünkü bu bir nevi artık kostüm partisi olduğu için küpeler falan daha böyle maske maske ortaya çıksın diye.
Hı hı. Çok fazla buldum sadece fiyonkla o detayı.
Aha.
Onun haricinde hoş görünüyorsun.
Ya fiyonk zaten elbisenin kendine ait. Sökmek istemedim.
Peki.
Senin tarzın bu olduğu için.
Teşekkür ederim.
Ayşenur.
Ben eee, kendi standardının bir tık üstünde görüyorum seni. Yani çok wow bir şey değil. Aksesuarların birbiriyle çok yarışmış. Eldivenler çok yakışmış. Tulumu çok güzel taşımışsın. Ama hem fiyonk hem otriş hem birden fazla kristal hem de paça boyu biraz gözümü yordu.
Teşekkür ederim. Otriş mi? Ama şimdi bu maskeyi kullanmak zorunda olduğumuz için bu maskenin altında sade bir şey olmaması gerekiyor.
Evet.
Çünkü o gün hatırlatırım, sen kullandığında da demişlerdi ki altının daha dolu dolu olması gerekiyordu.
Evet, evet.
O yüzden ondan yola çıkarak böyle yaptım.
Ama senin aksesuarların çok yarışmış yani. O biraz göz yoruyor.
Ee, işte yarışması gerekiyordu çünkü. Bir, yani bu bir nevi aslında kostüm olarak değerlendirilmeli şu an.
Bana fazla geldi.
Hı hı.
Nadia.
Merhaba Ayşegül.
Merhaba Nadia.
Nadia'cığım o çantayı indirir misin oradan lütfen?
Evet, indireyim. Şöyle koyayım şimdilik.
Göremiyorum.
Ee, ben ayakkabılarını hiç beğenmedim. Yani o kadar dekolte burada da var, orada da, parmak ucunda da var. Onu hiç sevmedim.
Açılmayan kalem yapmış ha.
Yani fiyongunuz olabilir senin tarzına göre ama bunu da suya isterdim aynı dedikleri gibi. Bir de sen birinci oldun, bir havaların değişti. Bir içeride bir şeyler oluyor. Ayşegül böyle bir yürümeler değişik.
Ne oluyor?
Aa, dışarıda da mı öyle?
Evet evet dışarıda
Aa, bir dakika.
O Eda mı değişti?
da böyle.
Dur bir saniye.
Allah Allah.
Ben Nadia'yı bugün bir dakika falan gördüm ama orada ne gördü bilmiyorum.
Canım biz beraber geliyoruz.
Nadia izler biliyorsun.
<laughs> Nadia, evet.
Nadia izler.
Nasıl beni bir dakika gördün?
<chuckles>
Bir saat beraber yoldayız ya.
Nadia arkadan arkadan izliyordu.
Ay hiç hatırlamıyorum. Aynı serviste geliyoruz biz bu arada.
Na Nadia'dan al haberi.
Nadia böyle ya.
Yani burun bir havalara mı kalktı böyle?
Evet biraz havalardasın. Evet biraz böyle havalara kalktı,
Böyle ya.
Hmm.
Yok,
bir şeyler oldu.
Puanları görelim.
hiç öyle bir şey yapmam ama gerçekten çok mutlu oldum ki hepiniz de zaten gelip dediniz ki hak ettin.
Puanlar.
Hani hiç kimse burada hak etmeden birinci oldun diyemez zaten. Demedi de sağ olun yani.
Ha, kendini beğene beğene birinci oldun. Helal olsun.
<chuckles> Ne bir daha söyle.
Kendini beğene beğene birinci oldun, helal olsun.
Kendimi beğendiysem burada nasıl olacağım sence?
Ay Nadia ya, nereden ya?
Geldi aklına?
Bakayım hiç beş yok mu gerçekten? Ay inanmıyorum. Aa Su. Su sana
Evet.
Kendini beğene
kalp.
O kadar kostümü bozmayıp.
beğene gerçek oldu bence.
Ya bence
Meryem, Meryem.
Evet.
Meryem da dört, herkes dört vermiş, inanmıyorum. Beş alacağım hissediyorum.
Ayşegül'cüm işte bazen öyle yapacak bir şey yok.
Birinci oldum diye hemen puanlar bir indirgenmiş. <laughs> Kızlar.
Kıskandık.
Şimdi zirvenin zorluklarıyla uğraşacaksın.
Ay inşallah uğraşayım da gerçekten.
Hazırsan eğer jürinin karşısına geçebilirsin. Bol şans.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum Güzide Hanım.
Ayşe C- neydi?
Ayşecan.
Ayşecan mı?
<chuckles>
Ayşecan.
Ayşecan. Öncelikle seni tebrik ediyorum.
Ay çok teşekkür ederim.
Birinci oldun.
Tüm Türkiye bunu ayakta alkışlayacak.
Ee,
<chuckles> O bölümü izlediğinde. <chuckles>
e, arkadaşın doğum günü partisine gidiyorsun. Kıyafet zorunluluğu da siyah.
Evet. Evet ve maske zorunluluğumuz var.
Çok mu yani beğendin kendini bugün? Sen nasıl buldun kendini?
Vallahi ben bugün kendime bayıldım biliyor musun?
Bayıldın değil mi?
<chuckles> Gerçekten bayıldım yani. Bilmiyorum, öyle hissediyorum.
Ben de bayıldım sana.
Ay Allah'ım, Allah.
Hem de çok çok.
Kalp, teşekkür ederim.
O kadar bayıldım ki Ayşegül çok güzelsin. Çok cool ama aynı zamanda seksi ama aynı zamanda dişi. Yani hani bu üzerindeki tulum nasıl kombinlenir?
Evet.
İşte böyle kombinlenir.
Ya çok teşekkür ederim.
Aferin sana. Canım benim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum İvana Hanım.
Ee, kendine bayılmak en güzel bir şey. Kendini sevmek en güzel bir şey. Ee, başarı noktası, ilk noktası kendini sevmek.
Tabii ki de. Zaten ha, kendini sevmeyen bir insan zaten gerçekten dışarıya da bunu yansıtamaz.
Her şeyden önce. Daha önemli.
O yüzden önce kendini sevip saymalı.
Nasıl hissediyorsun? Öyle enerji alıyorsun karşılığında, değil mi?
Evet.
Öyle enerji veriyorsun. Bak sen şu anda vamp, seksi, böyle bayağı e, çekici bir kadın o, olarak görünüyorsun.
Ay çok teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Özellikle sen çok kilo verdin.
Evet.
Ayşegül.
Çok.
Evet, e, altı kilo oldu. altmış altı ile girdim, altmış buçuktayım şu an.
Ama çok iyi oldun ya. İlk günlerden şu
Şu kadar.
Evet.
anda inanılmaz e, şeyde fark var ve çok güzel oldu. Onu söyleyeceğim. Ben seviyorum böyle.
Ay çok teşekkür ederim.
Zaten e, arkadaşın doğum gününe katılıyorsun, maske zorluğunu var.
Evet. Aynen.
Sen e, biraz daha gösterişli, frapan senin tarzına göre gidiyorsun.
Evet.
E, üzerindeki tulumunu çok beğendim, güzel yakıştı.
Teşekkür ederim.
Eldivenleri tamamladın look'u. Sa- e, şeyde çanta, ayakkabı da yerinde, süet yok ettin.
Evet.
Tek şey tulumunun boyu. Onu biraz daha kesmen gerekiyordu.
İçine katlayayım mı?
Biraz uzun.
Şey, zayıflarken biraz kısalmış olabilir miyim? <chuckles> Ondan.
Biraz önce kesmek lazım ve o da bir beş santim gitmesi gerekiyor. Çünkü bileklerini de biraz görmek isterdim ben senin.
Hı hı. Ha, bileklerimi görmek isterdiniz.
Aynen, biraz o e, kısmı görmek isterdim. Daha zarif durur.
Ya ben onu katlamıştım. Katlayınca böyle birazcık altı bol olduğu için hani tam yapışmıyor.
Kalınlaşıyor.
Evet, kalınlaştı, sevmedim.
Kesmek lazım, dikmek lazım.
Evet evet olabilirdi.
Ee, ayakkabının bandı var, o yüzden daha kısaltamıyorum Ivana, ama bu da sana yeterli olacak. Oradaki katlanmayı sevmedin sen.
Evet evet şu şeyi.
Çok güzel ama.
Evet abi.
Teşekkür ederim.
Evet, aynen öyle. Ee, fiyonkunun çok sevdim.
Hmm, fark et.
Ya.
Zaten kafa müthiş oldu.
Teşekkür ederim.
Hakikaten çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Ve bugün ilk beş.
Ay Allah'ım, aman yarabbim çok mutluyum ya. Ay, çok teşekkür ederim.
Ay bugün herkes şıkır şıkır. Vallahi ben de neredeyse hepinizi çok beğendim. Buraya gelince konseptlerle bakacağız tabii ama e, hepiniz çok iyi görünüyorsunuz. Ayşegül'cüm sen de çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
E, maskeyi kullandığın için aksesuara teşekkür ederiz.
Evet, maske de sizin verdiğiniz maskeydi bu arada. Onu bu şekilde değerlendirdim.
Evet.
Ödev tamamladı.
Yani çok çok yakışmış.
Evet, ödevim bitti.
Ve çok zor bir taşlı olduğu için bunda aksesuar çok zor. O yüzden sadece böyle akan bir taş seçmişsin. Tulumunu ben de çok beğendim. Ayakkabın da bu e, feminenliği, bu şey iddiayı vermek için platformlu ol- çok doğru. Platformsuz olsa zayıf kalırdı.
Teşekkür ederim. Aynen o şekilde.
Aynen öyle.
Çantan, aksesuarların
Çok zor buldum ya. Süet bu topukta bir ayakkabı hiç mi bir yerde olmaz?
Evet.
çok beğendik.
Ya ay çok teşekkür ederim. Kızlara, kızlara görüyorsunuz değil mi?
Ne güzel başladık.
Hepsi dört verdiler bana. Su hariç.
Olur, öyle olur, olur.
<laughs> Ay.
Dörtte sorun yok.
Zirvenin işte meşakkatli yolları.
Ama mutluyum gerçekten.
Hiçbir zaman kolay olmayacak Ayşegül.
Ya ben hani o birinciliği aldım ya, ge- ciddi anlamda benim hevesim artık sönmüştü.
Hadi ne mutlu.
Ve o kadar böyle artık heyecanlı, yani heyecanlıyım ki.
Tamam Ayşegül'cüm sensin.
Anlıyor musunuz?
dört nokta bir, on dokuz nokta bir.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bravo.
Teşekkürler.